Sevgili dostlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi neredeyim? Bugün Parkour İstanbul'dayım ve yepyeni bir vlog ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusundan hemen şöyle kısaca size bahsedeyim. Biliyorsunuz e, hafta sonları sokağa çıkma yasağı var. Cuma gecesi başlıyor ve pazartesi sabahı bitiyor bu yasak. Ve ben neredeyim? Gördüğünüz gibi Parkour İstanbul'dayım. Evet, Parkour İstanbul'dayım. Ne yapıyorum burada? İstanbul'a geldim. Ee, biliyorsunuz daha önce Alper Rende ile kaçış videoları çekmiştik. Bu sefer Acun için, yani yeni çıkacak olan Exxen platformu için e, kaçış videoları çekeceğiz. Ve ben bu yüzden İstanbul'a geldim. Ve burada kalıyorum. Yani bu salonda kalmıyorum aslında. Ee, farklı bir yerde kalıyorum ben. Ee, ve salona da yakınım. Kaldığım yerden buraya <laughs> gelmek için tabii ki sokağa çıkmıyorum. Bu e, salon ile aynı binada kaldığım yer. Bir ofis gibi bir yer. Ama sıcak <laughs> ve güzel. Gerçekten ev konforu var. Peki ne yapacağız? Sokağa çıkma yasağında salondayım. Ve iki gün boyunca burada antrenman yapacağım. Bugün cumartesi. Aslında videoyu dün akşam başlamayı düşünüyordum. Fakat dün akşam çok yorgun olduğum için bir şeyler çekebileceğimi düşünmedim. Ve onun yerine akşam yemeğimi yiyip uyumayı tercih ettim. Dizi, film falan izledim. Buraya geldim şimdi, sabah oldu. E, aslında öğleni de geçti yani, sabah oldu dediğime bakmayın. Ben anca işte kalktım, kahvaltı ettim falan. Şimdi bir saçlarımı yıkayacağım hemen. Bir ufak bir duş alacağım. Çünkü gerçekten saçlarım biraz yağlanmış durumda. Temizlik imandan gelir. <laughs> Bunu unutmayın sakın. Bu nedenle hemen bir saçlarımı falan yıkayacağım böyle. Üstümü falan değiştireceğim. Sonra bakalım neler yapacağız. Bugün ve yarın iki gün boyunca burada antrenman yapacağım. Sokağa çıkma yasağında Parkour İstanbul'dayız. Evet. Bu arada tripodum yok. Nasıl çekeceğim? Yani aslında bunu tahmin etmeniz çok da zor olduğunu düşünmüyorum. Herhangi bir nesnenin üstüne koyacağım, bir şeye koyacağım, sabitleyeceğim. Olabildiğince minderleri dikeceğim, kaldıracağım falan. Ve bu şekilde videoları çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. O zaman ben artık hızlıca gideyim, duşumu alayım. Sonra zaten yemeğimi yemiştim. Hemen üstümü değiştireyim ve beraber setupları kurmaya başlayalım. Setupları kuralım, parkurumuzu yaratalım ve antrenmana başlayalım o zaman. <laughs> Ne kadar fake oldu bu.
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I
Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi yeniden karşınızdayım. Şimdi neler yapacağız? Söylediğim gibi antrenman yapacağız. Peki neredeyiz?
Parkour İstanbul'dayız. Parkour İstanbul ile ilgili bilgileri size açıklama kısmına yazacağım hemen. Adresinin nerede olduğunu, Instagram adresini vesaire. Siz de burasının nerede olduğunu, nasıl gelebileceğinizi daha kolay o bilgilerden öğrenebileceksiniz. Burası gördüğünüz gibi bir parkur ve freerunning salonu. Burada istediğiniz gibi hoplayıp, zıplayıp, atlayıp, düşüp eğlenebilirsiniz. Parkur da yapabilirsiniz. Eğlenmek amaçlı da gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi engellerimiz var bir sürü. Zaten bu salonu daha önce bildiğinizi düşünüyorum. Çünkü burada da videolar çekmiştim. Ee, yumuşak minderlerimiz var. Trambolinimiz var. Buradan zıplayıp huu, evet, düşebilirsiniz. <laughs> Ve asla da canınız acımaz. Onun dışında bir sürü barlar var. Farklı şekilde minderlerimiz var gördüğünüz gibi. Ve burada barlarımız, catlip yapabilmek için farklı barlarımız vesaire vesaire. Aklına gelebileceğiniz bütün setupları kurabileceğiniz çok harika bir yer burası. Serbest antrenman için açık değil fakat burada özel dersler ve grup dersleri alabilirsiniz. Bunlar ile ilgili bilgi için de söylediğim gibi aşağıya Instagram hesabını bırakıyorum. Parkour İstanbul'un şurada yazayım hemen ee, ve siz de bu şekilde daha kolay bilgi alabilirsiniz onlara ulaşıp. O zaman biz hemen videoya geçelim bakalım. Ben şimdi ufak bir ısınma yapacağım ve daha sonra birlikte setuplarımızı kurup fikirlerimizi üretip antrenmana başlayacağız. Ve tabii ki de videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorum kısmında da bana mutlaka fikirlerinizi belirtin sevgili dostlarım. Evet, o zaman ısınmayla başlayalım.
More than what we're earning. Best lesson I learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a sack and tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make
Ve ısınmayı da bitirdiğimize göre artık setup'ımızı kurabiliriz. Bu arada az önce ısınmamdan bazı kesitleri sizlerle paylaştım. Ve nasıl çektim bunları? Tabii ki de bu arkadaşın yardımıyla. Su şişesine telefonumu dayayıp videolarımı çektim. Zaten birçoğunuz böyle yapıyorsunuzdur. Artık burada bir şeyler yaratalım ve ufak ufak başlayalım.
Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now.
Don't try to stop me now. Failure ain't an option.
Kollarım gerçekten çok yoruldu. <clears throat> Kendimi daha fazla yormak istemiyorum çünkü başka şeyler yapmaya enerjim kalmayacak. Artık kollarımı dinlendirip farklı şeyler yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten bittim. Sevgili dostlarım, ikinci günden merhaba. Bugün pazar. Bugün yasağın ikinci günü ve e, saat bakıyorum beş buçuk. Neden beş buçuk? Çünkü sabah yani biraz geç yattım. Sonra sabah kalktık, kahvaltı yaptık falan. Doğukan abiyle beraber kalıyoruz. E, o da burada kaldı işte. E, beraber kahvaltımızı yaptık. Sonra ben açık öğretimden spor yönetimi bölümünü okuyorum. E, dört tane sınavım vardı, onlara girdim falan. İşte iki üç saat onlar sürdü. E, sonra sınavlarım bitti. Şimdi e, üzerimi falan değiştirdim. Birazdan lenslerimi falan takacağım. Doğukan abiyle hazırlanıp buraya geleceğiz. Salona geçeceğiz ve çılgın bir antrenman yapacağız. Çılgın bir antrenman bizi bekliyor. Bakalım bugün neler olacak. Hep beraber izleyelim ve görelim. Kayıt.
Ain't stopping, no. That's how I know that I'm unstoppable. That's how I know that I'm unstoppable. Yeah, let's go. I don't care what they all say. That's right. I'ma do this thing my way. Let's go. Been grinding hard on it all day. Okay. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man. Yeah. One day it all will be fine, man.
Evet sevgili dostlarım, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir videonun daha sonuna geldik ve bir yasağın daha sonuna geldik. Pazar gecesi şu anda <laughs> videoyu ancak bitirebildim. Çünkü bazı işlerim çıktı, videoyu bitiremedim. Ve saat şu anda üç elli. Yani aslında pazartesi sabahı üç elli. <laughs> Sizler için bakın hiç üşenmeden bu saatte videoyu çekiyorum. Yani saat dörde geliyor. <laughs> Evet neyse. Tamam tamam uzatmayacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ve fikirlerinizi de bana mutlaka yorum kısmında belirtin. Sizleri çok seviyorum sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Takla Şov'a gidiyoruz. Oh. Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Tamam tamam gidiyorum.